Ceza işleminizi tebliğ ettiler.
Nasıl?
Ceza işleminizi tebliğ ettiler. Cezanız. Araçtaki eşyalarınızı alın. Araç 10 gün boyunca araç.
Ceza mı yazıldı abi size?
Ruhsatım nerede?
Ceza mı yazıldı? Neyden dolayı?
Şeyden sebep, yani dedim ki Eminönü'ne götürür müsün dedi. Ben dedim ki yani çok trafik var. Tramvaya bıraksam olur mu? Bundan sebep ceza yedim.
Aracınız bağlandı mı?
Bağlandı.
Müşteri seçmeden dolayı, doğru mu?
Ya vallahi müşteri seçme bile. Ben sadece rica söyledim, rica ettim ona yani. Yani dedim ki Eminönü'ne tramvaya bıraksam olur mu? Çok trafik var. Bu kelime. Sadece bu kelime. Diğerini bilmiyorum. Onu yani ne olduğunu bilmiyorum. Sadece bu.
Ne kadar ceza yazıldı?
4 milyar 10 gün bağlama. Ya bundan sonra vicdanı mı bu şimdi yani? İnsanı mı?
Ceza.
Siz de polis değilsiniz değil mi?
Abi geçmiş olsun. Size neyden ceza yazıldı acaba?
Yani bir kelime söyledim. Eminönü trafik kilit kaza var dedim. Yukarıdan götüreyim dedim. Bu kadar söylediğim laf bu.
Yolcu seçmeden mi işlem yapıldı?
Hayır, yolcu seçme değil.
Yani neyden işlem?
Gidemem, edemem diye bir şey yok yani. Aşağısı kilit dedim. Ben de yukarıya attım kendimi dedim. Dönelim dedi. Dedim abi aşağıda trafik kazası var zaten dedim. Tophane yürümüyor dedim. Üstten gidelim dedim. O kadar söylediğim laf bu.
Tamam, sonuçta size yolcu seçmeden işlem yapıldı, doğru mu?
Yolcu seçmeye girdi, ne bileyim ben.
Aracınız bağlandı.
Bağlandı şu an.
Ceza da yazıldı.
Yazıldı.
Geçmiş olsun.
Abi kelebeğe kavuştuk mu? Oradan dolaşıp yolcu çıkartı aldı. Her gelen kamyon.
Bir dakika aldım.